Güzel.
Hiç şaşırmadım.
Beğendim. Hadi bakalım, motorcu kazalarını da bayağıdır izlemiyorduk. Şunu da bir izlek ya.
Motorcu olaylarının yeni bölümüne sınırları zorlayarak başlıyoruz. Viraja 180 ile giren motorcu o esnada yola bağlanan araçla karşılaşınca kazanın eşiğinden dönüyor.
Başlayalım hocam. Eyvah.
Videoyu beğendiyseniz size olaya aktarıyorum.
Lan hayvan mı? Salak mısın sen?
Sağ tarafta yol mu yok acaba? Kanka motorcu haklı bu arada ya.
Abi bak ben ölürüm bak, ben ölürüm.
Motorcu haklı ya.
Ben ölürüm.
Motorcu haklı kanka. Hangi olay olursa olsun motorcu haklı.
Dur dur. Neye küfrediyorsun? Ben bu Öldürtecek kendini a**ayım.
Kanka bu nasıl bir fight'tı lan? <coughs>
Çok hızlı şekilde viraj içindeyseniz aracın sizi görmeme ihtimali yükselir. Ayrıca kırmızı ışığa da uyulmadı.
Diyorlar yani bu ülkede motora binilmez falan filan diye.
Öyle mi?
İşte bu
Kanka ne reklamı ya? Reklam daha az önce girdi amına koyayım. Nasıl reklam girebilir ya?
Sırada yola bağlanmak isteyip de bağlanamayanlar var. Çekici sürücüsü diğer araca yol vermesine rağmen o geçemeyince ortalık bir anda karışıyor.
Ne oluyor la? Oğlum ne oluyor?
Zincirleme kazalar bu şekilde gerçekleşiyor. Bu motor
Reklamını sikeyim. Ben de seni cebinden çıkartıp da vermedim 10 TL'yi götünden sikeyim kardeşim benim. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok ya. Yapacak bir şey yok kardeşim. Bekleyin, geliyorum.
Oo, bir EBONİVON aşığı daha hiç şaşırmadım.
Işık niye kapanmıyor ben? Kapattığım sırada ışık kapanmıyor ya kanka.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Tuşa basıyorum. Fakiriz abi. Kanka bir şey söyleyeceğim. Şu an chatte ben herhangi birinin şu an 10 TL'si olmadığını inanmıyorum ya.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Şu an yayın izleyebilecek potansiyelin varsa veya öyle bir şeyin varsa 10 TL'm vardır kankam. Mümkünatı yok. Ha şey mesela diyelim ki kartın yoktur bireysel olarak kendinin. Onu anlarım. Onda problem yok yani. Ona yapacak hiçbir şey yok.
Motorcu da düğün konvoyuna yetişmek için 260 ile giderken yağ filtresini patlatıyor. O şekilde konvoya yetişmeyi başardı. Fakat hesaba katmadığı bir şey var. Arka lastiğin yağ olmasından dolayı fren tutmuyor.
Oo,
Benim ya. Sıkıntı yok, ayarlarız. Difüzör kırıldı. Hatırladım. Tamam. Vallahi kaza yaptık ya.
Görünmez kaza ya. Nilay'cım hoş geldin Ege.
Ayağımı da vurdum. İnşallah motora bir şey olmadı.
Vio Males'le doğadayız. Arkadaşıyla gezerken yerin çamur ve bozuk olması sürüşü zorlaştırıyor.
bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Ne oldu lan birden?
Zorlaştırıyor derken kazaya bile sebep oluyor.
Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Abi o yarrak zannettim kemeriymiş adamın, ödüm patladı ya. O nasıl kemer kanka, onu niye bağlamadın kurban olayım.
Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Aralardan ve araçların sağından geçerken dikkatli olunmasını her fırsatta
İlhan eyvallah canım.
Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
söylüyoruz. İşte size bir örnek daha. Bu olayı hatırlayanlarınız vardır.
Sinyale gerek yok ya.
Motorcu motorcuya bunu yapar mı? Gece vakti ekmek parasını kazanan kuryeyi yanından geçerken çarparak düşürüyor.
Niye bunu yaptın ya?
Onu kim?
Yanlışlıkla mı yaptı acaba?
Oğlum ne oluyor? Ne yapıyorsunuz siz a**ayım ya?
Bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Yusuf.
Çarpan arkadaş daha sonra gelip suçun tamamen kendinde olmadığını söylemiş. Sizce suç kimde?
Baba dibine kadar girmiş ama yani biraz ya.
Trafikte araç kullanırken telefonla uğraşanlarla sıkça karşılaşıyoruz. Hele bir de bu durumda olursa ortalık karışır.
Türkiye çok zor bir yer olmaya başladı. Yeni mi uyandım be kardeşim?
Türkiye trafiğini soracak olursanız bu görüntüler her şeyi açıklıyor.
<coughs> Türkiye bütün evrenlerin nightmare modudur kanka. Hard değil, direkt nightmare modu.
Motorunuzda yeşil ışık yandığı zaman bir anda gaz açma hissi çoğunuzda olmuştur. Bu arkadaş tam gaza geldiği esnada polis çevirmesine giriyor.
Tabii abi. Kolay gelsin abi. Şöyle buyurun abi.
Moto keyifle devam ederken o da çevirmeye giriyor. Polislerle bir olay yaşanacağını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz.
Abi niye spoiler veriyorum? Belki yaşanacağını düşünüyordum ben ya.
Eyvallah. Kolay gelsin. Hocam ne yapıyorsun sen ya? Hocam ne yapıyorsun sen ya?
Hiç umurunda değil ki adamın.
Polisi atlattık derken <laughs> kim vurdu diye gidiyorduk. Ben daha yeni yaptırdım motorun kafasını.
Yavrum Nunu ve William bitirdim, Son Samuray. Bitirdim oyunu.
Mahalle bizim semt kira aslanım.
Siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Hop, buradan dönecektik.
Yine moto keyifle devam edelim. Bu sefer kestirme yol için bilmediği mahalleye giriyor.
Tipe bak.
Kendi semtini koruyan köpek de yabancı görünce korumaya geçiyor.
Benim adım bomba, soyadım
Gözlere bak ya maşallah.
Yine kestirme mi yapalım? Haydi belki köpek yoktur orada.
Ayaklarını niye kaldırmış? Isırmasın nedir büyük ihtimalle ya.
Eyvah, sen yine orada mısın ya? Lütfen.
Ölüm Allah'ın emri kardeş.
Gelmiyorum, gelmiyorum. Gelmeyeceğim. Tamam, mahalle senin. Semt de senin. Hazırlanıyorsun değil mi şakal? Hayır.
Bana bak, maziyi çabuk unutuyorsun.
<laughs> Versiyon 2. <laughs> Bu sefer yemezler ama. Karabaş.
Köpek haklı bu arada.
Sana bir cesaret, bir özgüven gelmiş. Boğarlar adamı.
Buradaki olay ilginç. Üzerinizde koşa koşa gelen köpek var.
Hayır, hayır.
Öylece izlediğinizi düşünün. Sonuç bu.
Ananı sikeyim. Ne oldu ya? Ne oldu?
Yola çıkan minibüs şoförü arabaları bekliyor ama motorcuları beklemiyor.
Görcen abi ne yapıyorsun?
Ya kenara geç, kenara ezilirsin vallahi ölürsünüz. Ölürsünüz.
Herif üstüne çıkıyordu valla.
O bir tane dayı vardı, aksanlı aksanlı konuşuyordu. Kenara geç ölürsünüz.
Kadın bırakmış gitmiş arabayı. Arabanın içinde çocuklar var.
Yine başka bir minibüsçü araçla kazaya karışıp 10 yıllık göçüğü yeni oluşmuş gibi göstermeye çalışıyor.
Arabanın içinde çocuklar var. Minibüsle kaza yaptı galiba. Ne oldu?
Sıkıştırmış da. Yutmuş yan tarafı.
Ezmiş bayağı ya.
Buradan gelip buruna giriyoruz. O bizi bilerek sıkıştırdı. Burada
Geçmiş olsun abla.
ya. Resmen öküz gibi üstüme geldi. Arabada 10 senelik ezik var, paslanmış. Bana orayı gagalamaya çalışıyor.
O mu sana çarptı abla?
O sürttü bana. Bilerek beni şurada sıkıştırdı.
Sonuçta senin hasarın var. Keşke polis çağıracağım falan deseydin.
Polisi arayayım ben de.
Neyse böylelikle geçmiş olsun abla ya. Tamam biz de minibüs sıkıştırmış abi ablayı da.
Helal ablama.
Yardımcı olalım diye durduk biz de.
Siz etmediniz.
Yok yok, bizlik bir şey yok ya. Hayırlı işler.
Senin de üstüne.
Abi bizim minibüsçüler var ya, manyak.
Aynen. Senin de üstüne çıkıyordu.
Aynen, bakmıyor ki sağına soluna hiç. Muhtemelen kadın görünce kadını sıkıştırdı işte.
Genelleme yapmak doğru olmaz ancak içlerinde dikkatsizce sürenler var. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bölümde görüşmek ümidiyle güvenli sürüş.
Görüşürüz abi. Allah'a emanet ol. Video için de teşekkür ederim canım ciğerimsin.